Hunger Games'in ikinci bölümüne merhaba. Aa, hazır değilim. Ortaya gidelim bu sefer. Olmazsa da olur. Ah, aa, iyi şey çıkmadı ya. Yani güvenemiyorum. İyi şey çıkmıyor. İnternetten aldım. Minecraft'ı internetten almadık mı? Aldık. İnternetten yüklemedik mi? Yükledik. Güvenemiyoruz. İnsanlar güvenmiyor. Vip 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 vip. Sen kimsin oğlum? Bana artistleniyor. Gel lan. İğrenç skinli. Ghostface. Gel lan. Öldüreceğim ben seni. Çok sinirim tuttu sana. Gel. Gel keseceğim seni Ghost. Ghostface kaçma lan benden. Kimse go. Hack. Hack açmış oğlum bu. Vurulmuyor. Oha, ortada karışık olaylar. Ortası karışık beyler. Orta karışık. Orta karışık beyler. Beyler orta karıştı. Beyler orta karıştı. Abi öldüm öldüm ben öldüm. İşim, işim bitti benim. Kanka benim işim bitti. Öldüm. Öldüm. Bana sormayın, öldüm abi ben. Vurma lan. Döveceğim. Kaç kanka ya. Öldüm. Vuruyor. Canım az zaten. Vurma. Oğlum beni niye takip ediyorsunuz? Öldüm. Kazanma ihtimali yüzde. Ha, V I P öldürdü şimdi. Ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim? V I P öldürdü. Aa, bakın. Çok V I P'lere özel. Çekilin ben V I P. Çekilin ben V I P'im kanka. Kanka ben V I P. Kanka I V I P. I V I P. V I P'im kanka. Ha. Şimdi güzel işte. Burası neresi şimdi? Benim gideceğim ev nerede burada? Bunun şu yukarıda bir yer var. Çok havalı. Ama ben inemiyorum. Ay, çıkamıyorum. I'm a nice guy. Ben ne yapayım? Aa, Türk var mı? Bir de V I P artı Türk çıkıyor. Türk, say Türk. Türk. Kesin bak şu Türk. Ay, şu şu. Gördüm.
Türk ya, Türk ben. <laughs> Kendi mesajıma mesaj veriyorum. Follow me cheers. Aa, Türk dediğim çocuk oymuş. Ama yabancı. <gasps> Abo. Katliam çıkacak. Dövecekler bizi. Five. Şuradaki eve gideceğim hemen. İki chest var. Galiba bu burasıydı. Hı, ya burası değil. Heh, love is. Love hack my deck. Sen olmazsan ne yaparsın? Ben olmazsam ne yaparsın? Söyle bana. Söyle bana. Söyle bana. Niye söylemiyorsun? Korkuyor musun? Ha, neyse. Oyuna devam edelim biz. Korkuyorum. Korkuyorum. Korku dolu. Gel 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 gel. Gel gel gel. Kaçıyor. Artist. Oha çok pro oynuyorum. Aa, çok pro oynuyorum ama çok kasıyor nedense. Oha kızlar takım olmuş lan. Bunlar beni elleriyle öldürür. Kızlar takım olmuş kanka. Yarın. Yarın sen kız mısın? Erkeksen gel dövüş benimle. Kılıcı yok gezik. Ben aldım lan o chest'i. Lan o chest'i ben almıştım. Sen o kılıcı nereden buldun? Aha öldü. Aha öldü. Yarın gel lan. Zırhım yok zaten, adam ol. Of. Kanka yapma. Çok ciksin lan. Hı, kızla takımız artık. Al lan. Kız al. Kızım alsana ya. Kız olduğu ne kadar belli. Veriyorum almıyor. İstemeyince alıyor çocuk. Nasıl bir kız lan? Oğlum alsana kız. Sana verdim. Almıyor bir de. Ha, tip. Ha. Çekil lan önümden. Zırh giyiyorum oğlum. Kafalığımı giyeyim. Herobrine'e benzeyeceğim. Follow me. Kılıç verdim, git şimdi işine. <laughs> Git lan şimdi. Ne işin varsa yap. Bana ne oğlum? Şu adamı öldüreceğim. Six minute. İki dakika sonra zaten chestler yenilenecek. Hayat zorlaşacak. Kılıcı var lan, taş kılıcı var. Aha aha. Yaklaştım. Love is. Ha, bu orada boş boş takılan değil mi? Takılan çocuk değil mi bu? Lan benim bile zırhım yok sen. Sarah team. Geber lan. Ne Sarah mısın lan sen? Love İstanbul. Gel oğlum sen gel. Pardon. Pardon. Özür dilerim kardeş. Yanlışlıkla vurdum. Kız. Oh. Hı, alamıyor. Hack. What? Hack.
Kanka sen kimsin? Kanka sen kimsin? Kanka sen kimsin oğlum? Kessene kanka onu. Kız kaçıyor. Lan o kadar kılıç verdim. Lan nasıl insansın? Lan nasıl insansın oğlum? Kıza kılıç veriyoruz. İnsan yardım etmiyor, kurtarmıyor ya. İnsan bu kurtarır ya. Sinir oldum ha. Atarlandım. Work the Wi-Fi, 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 Wi-Fi. Aa, önümü görebiliyorum. Aa, bu özellik yeni mi geldi? Ay, hiç farkında değilim. <laughs> Neyse. Bu videoyu bitireyim. yedi dakika olmuş. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Aa, kasıyor.